Mikrofon kapalı mı?
Dışarıda. Uygun musunuz Atilla amca? Sizi dinliyoruz.
Duyuyorum, duyuyorum kızım, duyuyorum yavrum.
Tamam. Tamam, tamam.
Evet. Buyurun Atilla Bey.
Ee, ben Atilla Tan, e, sevgili ve çok kadim arkadaşım, e, doğruluk timsali, can insan, can arkadaş. E, onu şu an çok yeni ama çok özlüyoruz. İlerleyen zamanda Allah bizlere de ömür verirse özlemeye devam edeceğiz. Çünkü çok istisna bir arkadaş, çok istisna bir insandı. Ee, Allah gittiği yerde rahat ettirsin. Gittiği yerde bu sevgiyi bu Tanrı'dan bulsun. Duam budur. Arzum budur. Ee, kalanlara tekrar tekrar e, uzun ömürler ve sağlıklar dilerim. Keza dostlarına, arkadaşlarına, yakınlarına, e, ahbaplarına da. Hayırlı günler Erdoğan.
Çok teşekkürler Atilla amca, paylaştığınız için bizimle birlikte olduğunuz için.
Evet. Atilla Bey, çok teşekkür ediyoruz katkınızdan dolayı.
Rica ederim. Ben size teşekkür ederim. Siz beni bu etkinliğe dahil ettiğiniz için.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederim. Hayırlı günler dilerim.
Sağ olun. İyi günler.
Güle güle.
Evet. Başka şey yapıyor mu?
Buradan var mı? Benim bağlı, bağlanacağım iki, bir iki kişi daha var Erbaa'dan. Burada konuşma yapmak isteyen.
Efendim? Evet. Hüseyin Bey. Hüseyin Bey buyurun. Buyurun. Hüseyin Çoban abimiz. Buyurun.
Değerli hemşehrilerim, dostlarım, çok sevdiğimiz, saydığımız bir abimizi kaybetmenin üzüntüsü içerisindeyiz. Ben e, burada olmadığım için cenazeye katılamadık. E, Bedirhan Özalp ta bin dokuz yüz altmışlı yıllardan daha evvelden hatta tanıştığım, tanıdığım bir abimiz. Daha sonra Taşova'da karşılaştık. Taşova'dan sonra Erbaa'da da bütün abileriyle tanıştık. Kamil abi, Alparslan abi, ablası, onlarla tanıştık. Burada bin dokuz yüz yetmiş sekiz yetmiş dokuz yıllarında özel bir durumun nedeniyle Ankara'ya geldiğimizde bizi bırakmazdı. Bize bir takım konularda bilgi ve bilgi verir, yardımcı olurdu. Çünkü o günler çok kritik bir günlerdi. Biz daha keskin, daha atılgan bir kişiliğimiz vardı. Bizi sakinleştirir, bize yol gösterir, sebat etmemizi sağlardı. O bakımdan hiçbir olaya, hiçbir şeye karışmadan görevimizi çok iyi bir şekilde yerine getirdik. dört bin civarında her görüşten gençlerimizi öğretmen olarak hayata sürdük. Bütün bunlara rağmen, rağmen yine İstanbul'da da karşılaştık. İstanbul'da da devamlı zaman zaman üç dört arkadaş öğretmen evinde veya başka bir yerde buluşur, bir takım kritikler yapardık. O bize daima rehber oldu. Teşekkür ederim.
Evet, böyle, böyle anma toplantılarında şunu görüyoruz ki gerçekten insanların birbirleriyle ne kadar eskilere, derinlere giden ilişkileri varmış. Bu sayede hem bunları öğreniyoruz hem de bu tür e, sosyal e, toplantılarda, sosyal birleşmelerde insanların birbirinden yıllar boyu nasıl destek aldığını görüyoruz. Nasıl farkına varılmayan o küçük dokunuşlar insanların hayatında ne kadar büyük şeylere yol açmış, onu hissediyoruz. Evet. Bağlayabilirsin sen.
En son olarak e, İlhami abi.